Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok çok naziksiniz. Sağ olun. Değerli hemşerilerim, sağ olun. Teşekkürler. <laughs> Hoş bulduk. Evet, Güngören'in bir parçasıyım. Çünkü benim de uzun yıllarım, özellikle iş yaşamımın uzun bir bölümü, neredeyse 12 yıla yakın Güngören merkezli bir yaşamım oldu. Dolayısıyla az önce değerli genel müdürümüz anlatırken Güngören'i, işte Sanayi Mahallesi'ni, Merter'i ve diğer mahallelerini anlatırken açıkçası 90 yılı itibariyle daha eskisiyle ilgili şahitliklerim de var, 86'ya kadar giden, ama 90 yılı itibariyle hayatımın önemli bir bölümü burada geçtiği için burayla ilgili çok özel anılarım var ve tabii ki çok seviyorum. Dostluklarım var, komşuluk yaptığım insanlar var. O bakımdan Güngören'i de çok değerli ilçemiz, Bağcılar'ı da kıymetli hemşerilerimi, hanımefendileri, beyefendileri elbette sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep birlikte, <laughs> İnşallah hep birlikte tam yol ileri diyeceğiz. Demek zorundayız milletimiz için, memleketimiz için. Bugün bizimle birlikte olan ev sahibimiz İSKİ'nin bugünkü kıymetli işe başlama töreninde bizlere eşlik eden değerli dostlarımız var. Özellikle değerli parti meclis üyelerimizi, milletvekillerimizi ve değerli İstanbul'dan buraya gelip bize eşlik eden belediye başkanlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii bir de şehir dışından hem Elazığ'dan, Palu'dan hem de Artvin, Murgul'dan belediye başkanlarımız bizlerle. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Elbette değerli siyasi yol arkadaşlarım, partimizin il, ilçe, kadın kolu, gençlik kolu başkanları, yöneticileri ve bütün arkadaşlarım bizlerle birlikte. Çok değerli Bir olmanın, birlikte olmanın kıymetini yaşıyoruz. Aslında hizmette ayrım olmaz. Hizmette birlikte olmanın çok değerli bir yönü var. Milletimize hizmet ediyoruz. Dolayısıyla orada siyasi şapkalarımızı geride bırakırız ve hizmete dair milletimizin yanına koşar, bir oluruz, birlikte oluruz. Ama ne yazık ki bugünkü atmosferde bunu engelleme konusunda, bunu milletin o derin kültüründen uzaklaştırmaya dönük çok enteresan bir ortam yaşıyoruz. Yani hem dil ile hem tavır ile ve ısrarla da bunun karşısında olmaya, bunu dile getirmeye gayret ediyorum. Çünkü bu milletin hiçbir unsurla ayrışmaya, kutuplaşmaya tahammülü olmaz, olamaz, olmamalı. Bu milletin en büyük gücü birlikte olabilmek, birlikte yaşayabilmek. 86 milyonun gücü de oradan geliyor. 16 milyon insanımızın, İstanbullunun da huzuru oradan geliyor. O bakımdan bizim bu atmosferimizi bozmaya, bunu kendi siyasi menfaatine taşımaya ve buradan oy devşirerek, insanları birbirine düşmanlaştırarak, insanları birbirinden uzaklaştırarak, buradan seçim kazanma vesaire gibi çıkar menfaat peşinde koşanların artık dönemi bitti, bitiyor. Bitireceğiz. Bu sona ermeli ki evlatlarımız huzur bulsun. Çok net söyleyeyim. Çocuklarımız birbirine farklı gözlerle bakmasın. Düşüncenin, bireysel düşüncenin hak olduğunu, özgürlük olduğunu, fikir özgürlüğü kapsamına girdiğini ve hiç kimsenin düşüncesinden ötürü bir başkasını suçlu kabul etme hakkı olmadığını her evladımız biliyor ve o evlatlara, o güzel çocuklarımıza, gençlerimize güçlü bir gelecek hazırlamak için birlik ve beraberliğimizin harcını karmaya başladık. Yakında birlikte bu binayı inşa edeceğiz. Bu çok yakındır, onu söyleyeyim. Onun için her bir ferdimizin bu meseleye böyle bakması gerekir. Bugün İstanbul'un geleceği ve halkımızın sağlığı adına önemli bir yatırımı başlatmak için toplandık. Bağcılar ve Güngören Çevre Projesi kapsamında altyapı yatırımlarımızın temellerini atıyoruz. Az önce Genel Müdürümüz geniş kapsamlı bilgi verdi. Şehrimizin bu iki önemli ilçesi Ciddi nüfusa sahip ki gerçekten örneğin Güngören kişi başına yeşil alanda çok sıkıntılı bir ilçedir. Ve Güngören Bağcılar sağlıklı kentleşme konusunda çok zorluklar yaşamış iki ilçedir. İçinde bulunan bir insan olarak söylüyorum. O yönüyle eski ve yetersiz altyapı sistemlerinden kaynaklanan ciddi sorunlarının varlığını bilen ve bunu mutlaka gidermesi gereken bir yerde duran bir yönetimiz. Yani değerli dostlarım, ben siyasetteki ayrımcılığın zirveye doğru tırmandığı bu günlerde tam da bu az önce ilçe başkanı, ilçe belediye başkanlarımızı anons ettim. Dostlarımız burada, her birisi dostumuzdur. İstanbul'un 39 ilçe belediye başkanının tamamı bizim dostumuz, yol arkadaşımız, hemşerimizdir. Siyasi partisi ne olursa olsun. Çünkü hizmette birlikte hareket etmeliyiz. Ama ben ilçe koltuğunda otururken bir İSKİ kurumu dahil hizmet alma konusunda nasıl ısrarlı bir dilencilik yapar gibi meseleyi gidip aktardığını anlattığımızı yaşayan birisiyim. Ama bakın burada bugün sağ olsunlar bu açılış temel atma törenimizi Küçükçekmece, Avcılar, Üsküdar, Bakırköy belediye başkanlarımız bizi yalnız bırakmayarak buraya geldiler. Yani Güngören ve Bağcılar'ı alkışlıyor. İnsanlarımızın aklından şu geçebilir. Hani Ekrem İmamoğlu acaba Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarını mı davet etti diye geçebilir? Asla. Bilakis biz göreve geldiğimiz ilk günden beri hangi ilçeye gidiyorsak özellikle o ilçenin belediye başkanını açılışlarımıza, temel atmalarımıza veya farklı törenlerimize davet ettik ve etmeye devam ediyoruz. Sadece davet etmekle kalmıyoruz. Örneğin bugün buraya Bağcılar veya Üsküdar Belediye Başkanı katılmış olsaydı, genel müdürümüzden sonra burada Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, başkanlar var ama onlar bu kürsüye çıkıp konuşma hakkını biz onlara veriyoruz. Burada hem Güngören hem Bağcılar Belediye Başkanı da halkına, hemşerilerine hitap edebilir. Onlarla hizmetlerini ve İSKİ ile olan hizmetlere dönük de düşüncelerini paylaşabilir. Bu demokratik hakkı biz hep verdik. Bakın kürsüden sabote edildiğimiz birkaç toplantı oldu. Onun dışında her birisi nezaketle geçti.
Ve sabote olsun olmasın biz ondan hiç vazgeçmedik. Ve bu kürsüden, halkın kürsüsü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bu kürsüden biz onlara söz hakkı verdik. Ve vermeye de devam edeceğiz, onu söyleyeyim. Bu kürsünün, bu mikrofonun sahibi, bu şimdi bakın her koltuk, Cumhurbaşkanlığı koltuğu da milletindir, Belediye başkanlığı koltuğu da milletindir, Büyükşehir Belediye Başkanlığı da milletindir. Onun için biz diyoruz millet büyüktür. Millet büyüktür. Bir kişi değil, bir koltuk, millet büyüktür. Bütün evrene baktığımızda nasıl Yaradan'a sığınırız? İşte toplumsal meselelerde millet büyüktür. Milletin büyüklüğünü kabul ederseniz bunu gönülden yaparsınız. Benim değil ki. Söz kendini bağlar zaten. Bağcılar ve Güngören Belediye Başkanı da buraya davet edilmiştir ama gelmeme tercihlerini kullanıyor olabilirler. Bundan sonra da davet etmeye devam edeceğiz. Biz davet edilmediğimiz yüzlerce İstanbul'la ilgili toplantı, açılış, temel atma töreni İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dahil olmak üzere en tepeden yapılan iş ve işlemlerde nasıl davet edilmediğimizi toplumla defalarca paylaştık. İşte ayrımcılık dediğim şey bu. O bakımdan sorunlarını bildiğim ve çare arayan insanlarımızın olduğunu bildiğim Güngören ve Bağcılar'ın her yağmurda ciddi sıkıntılar yaşadıkları altyapıları gidermek için kolları sıvadık ve yeni yatırımlarla tam yol ileri dediğimiz bu süreçte İSKİ ile beraber bu işin başlangıcını yapıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bu sorunları kökünden çözeceğiz. 8500 metre yağmur suyu kolektör hattı, 27.000 metre atık su inşası yapılacak. Özellikle bu hatlarla su baskınlarına karşı dayanıklı bir şehrin var olmasını sağlıyoruz. <coughs> Yağmur sularıyla atık suyun birbirinden ayrılmasının çoklu faydaları var kıymetli dostlarım. Yani yağmur suyu, atık su ayrıldığı zaman yağmur suyu temiz bir biçimde denizlerimize ulaşıyor.
Aynı zamanda yağmur suyunu atık suya katmayarak özellikle maliyeti çok yüksek olan ileri biyolojik arıtma tesislerimize giden atık su miktarını düşürüyoruz. Dolayısıyla oradaki maliyetlerimiz azalıyor. Çoklu faydası var. Sadece sel ve su baskından kurtulmak değil. Çok çevreci bir yatırımdan bahsediyoruz. 600 milyon liralık bu yatırımla beraber İstanbul'umuzun bu iki ilçesinin de gerçekten değerli bir geleceğe hazırlık yapmasını sağlıyoruz. Tabii <coughs> yaptığımız her yatırımla değerli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, aslında halkımıza verdiğimiz sözü yerine getiriyoruz. Halkımıza verdiğimiz sözün arkasında duruyoruz ve çok büyük zorluklarla yerine getiriyoruz, onu söyleyeyim. Bakın bu zor koşullarda dahi temel atma törenlerine devam etmek, açılışlar yapmak, projeleri bitirmek kolay iş değil. Zor, çok nefes nefese, bazı engellemelere, var olan aldığımız bazı özellikle bir kısım dış kredilerin bir imzayı bile bizden esirgemelerine rağmen iş yapıyoruz. <coughs> Türkiye'nin neresinde olursa olsun dönün bakın son 1-1,5 yıl içerisinde bakın seçim bitti, hadi bir rahatlayalım, 1-1,5 sene hiçbir şey yapmayalım değil. İstanbul'un hizmete ihtiyacı var. Bu kentin ihmal edilmiş sorunları var. Bu sorunlara çözüm bulmalıyız diyerek gece gündüz çalışarak buralarda yaptığımız temel atmaları, işte açılışları tam da halkımıza verdiğimiz sözü yerine getirmek adına yürekli bir biçimde, kararlı biçimde yapmaya devam ediyoruz. İşte onun için görevimizi alnımızın akıyla yapmaya devam etme kararlılığı tam da İstanbul'umuzun, İstanbulluların yaşam kalitesini yükseltmek, yaşam alanlarını güvenli hale getirmek, daha sağlıklı bir şehirde yaşamalarını sağlama prensiplerini içeriyor. Durmayacağız. Hangi engel olursa olsun durmayacağız. Bizi yıldırmak için neler yapıyorlar neler. Gece yarısı ihbarlar, gece yarısı tehditler, ama yargı üzerinden, ama başka kavramlar üzerinden. Ama biz bu şehre ve bu ülkeye hizmet konusunda kararlıyız. Başımızı ancak öne ne eğdirir biliyor musunuz? Milletimize olan sözümüzü yerine getirmemek başımızı öne eğdirir. Bizim başımızı baskıcı kavramlarla yıldırmak üzerine yalanla, iftirayla başımızı öne eğdirecek hiçbir güç anasının karnından doğmadı arkadaş. Bu kadar net. O bakımdan Bunu da 70'li yıllardaki bir solcu, mücadeleci bir gencin sözlerine atıfa yollamış Sayın Cumhurbaşkanı. Hatırlatalım, bu Alman Brecht'e ait bir sözdür. Yani tabii biraz kitap okumakla okumamak arasındaki bir kavramla ilişkili konu bu. Şimdi değerli dostlarım, biz aslında her meseleye şöyle baktık. Yaptığımız görevde de öyle hareket ediyoruz. İstanbul'u sadece bir 5 yıllık planla yönetmiyoruz. İstanbul'a 5 yıllık bir süreçle analiz edip ne yapacağımıza karar vermiyoruz. İstanbul'un önümüzdeki 50 yılını, en az 25 yılını nasıl tasarlarız? Yaptığımız yatırımın bu şehrin 50 yılını kurtaracak, düzene sokacak ve yaşam kalitesini arttıracak bir yönteme nasıl çeviririzin çabası içerisindeyiz. 6 yıldır mücadele ediyoruz. Öyle bir 6 yıl yaşattık ki 25 yıla bedelmiş gibi bize muhalefet ediyorlar. 6 yıl. 6 yılda 25 yıllarını onlara unutturduk. Biz 25 yılda şunu yaptık, siz ne yaptınız ki demeye getiriyorlar. Çünkü şunu görüyorlar, az zamanda çok iş yapan bir karaktere sahibiz ama aynı zamanda günü kurtarmayan, geleceği kurtaran güçlü gelecek yatırımları yapıyoruz. Bakın 2036'da şehrimize olimpiyat gelsin diye büyük gayret içerisindeyiz. 2036'da Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı mı olacak? Veya böyle bir hayır, geleceği tasarlamak, geleceği kurtarmak, bugünü değil. Bugünü kurtarma peşinde olanlar ne yapar? İşte tweet atarlar. Ne der tweetinde? İstanbul depreme hazır mı değil mi? İstanbul ne oldu ne oluyor derler. Yani dün tweet atıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bizi suçlamaya ya da bizi hani halkın önüne koyarak oradaki yerel yönetimler ne yapıyor diye cümleler kuruyorlar. Ya şaşkınca birkaç kez okudum. Birkaç kez okudum yani. Yani bu ülkeyi 99 depreminden sonra deprem hayatına girmiş olan, çünkü İstanbul'da yaşanan deprem hepimize depremi hissettirdi.
2002'den beri bu ülkede iktidar olan bir akıl, bir anlayış, deprem Ege Denizi bolca sallanınca bu tehdit üzerinden şunu diyebilirsiniz. Biz çalışıyoruz, eksikliklerimizi gidereceğiz. Hep bir olmalıyız, sorumluluk sahibi olmalıyız. Yan yana durmalıyız, birlikte düşünmeliyiz, birlikte çalışmalıyız. Bunları diyebilirsiniz, biz de alkış atarız. Hani şimdiki sosyal mecralarda beğeni atarız veya başka bir şey yaparız. Ama burada dahi belediyelere laf ederek yani bizi köşeye sıkıştırma gayretinde olma anlayışı. Neresi bu? Devletin en üst makamı. Devletin en üst makamı. Olacak iş değil. Bakın biz ne diyoruz? Bağcılar Belediyesi, Güngören Belediyesi, gel kardeşim beraber hizmet yapalım, beraber konuşalım, beraber çalışalım, birlikte üretelim. Devletin en üst makamı ne diyor? O benden değil. Sen var ya sen var ya, biz bunları yaparken bunlar ne yapıyor? Biraz hatırlatayım mı size? Mesela deprem vergilerini ne yaptınız diye sorulduğunda yol yaptık diye cevaplayan, afet risklerini azaltmak yerine yandaş iş adamlarına banka hesaplarını güçlendirmeye, borçlarını silmeye öncelik veren, kur korumalı mevduat uygulaması ile bütçeyi delik deşik edip 48 milyar doları bir avuç insanın cebine akıtan, onlarca yasal düzenleme yapıp yerel yönetimlerden gücü çekip alıp yetkileri merkezileştiren, Çevre Şehircilik Bakanlığı eliyle lüks konut üretip en riskli konutlarda yaşayan insanları ne yazık ki tabutunda yaşamaya mahkum eden, ülke genelinde riskleri azaltacak bir bölgesel planlama yapıp o insanları o bölgelerinde mutlu etmek yerine nüfus yoğunluğunu arttırarak rant paylaşımı ve bölüşümü peşinde koşan, devlet planlama teşkilatını kapatarak devletin plan mantığını ortadan kaldıran, geleceğini görmesini engelleyen, onun yerine kısa vadeli seçim hesabı yapan, çıkar hesabını merkeze alan, Anadolu'daki kentlerin gelişimini planlayıp desteklemek yerine İstanbul'u kapasitesinin çok üstünde genişletip Anadolu'nun içini boşaltan, üretimi ortadan kaldıran, hazine arazileri, yeşil alanlar ve hatta askeri alanları İstanbul'da imara açıp evi başına yıkılacak vatandaşın riskli konutlarını dönüştürmek yerine lüks konutlar yapmak için kullanılan ve bunun adını da kentsel dönüşüm diye adlandırılan belediyeleri benim partimden olan olmayan diye ayırıp hizmet ürettirmemek için silkeleyin diye talimat veren, usulsüz uygulamalarla yargıyı tacize dönüştürüp işte Ahmet Özer gibi, Rıza Akpolat gibi dostlarımızı hukuksuz bir biçimde alıkoyan, esasında halkını hizmetten mahrum bırakmaya çalışan, depremi siyaset üstü tek öncelikli konu olarak görüp bir deprem konseyi kuralım ve uygulama önceliklerini bu bilimsel konsey belirlesin, kamu kaynaklarını da bunun için kullanalım diye defalarca tarif etmiş birisi olarak başladığımız ve altyapıdan üst yapıya onlarca çözüm, güçlendirme, tek yapı ölçeğinden ada ölçeğine uzanan büyük dönüşümlere imza attığımızı ve bu süreci görmezlikten, duymazlıktan gelerek yok sayan bir zihniyet ne yazık ki işte dün akşam görüyorum tweet atarak ev sahibini bastırıyor, halkımızı üzüyor. Halkımız üzülmesin, çok net söylüyorum. Bu karanlık dönem bitiyor. Yepyeni bir sayfa açılıyor, milletimizin gücüyle açılıyor. Bu zorlu günler geçiyor, hep beraber yaşıyoruz, bunu da biliyorum. Ama Türkiye'miz hızlı bir başlangıca hazırlık yapıyor. Milletimizin boynu bükük, ekonomik olarak, sosyal olarak, yaşamsal olarak çocuklarımızın mutsuz, gençlerimizin umutsuz olduğu bir ülke değil. Çok güzel günlere hep birlikte yürüme konusunda çok güçlü bir başlangıca milletimiz hazırlanıyor. Buradan bunu söyleyelim. Bize güvenen ve yanımızda olan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Nasıl bugün bu şehrin her insanı için çalışıyorsak, gelecekte de bu milletin her ferdi için çalışmaya, hem de yürekten çalışmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Projemiz iki ilçemize ve şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.